Merhaba, ben Musa Balci. Kırıkkale Üniversitesi 220 40 70 nolu öğrenciyim. Şimdi önümüzdeki malzemeleri görüyorsunuz. Bugün sizlerle beraber MT8870 DTMF entegresini kullanarak ses kontrollü bir robot araba yapacağız. Şimdi malzemelerimizi kaldırıp işlemlerimize başlayalım. Öncelikle 2WD robot kitimizi birleştirmekle başlayalım. Biz buna önceden pil yatağımızı bağladık. Butonumuza gerekli bağlantıları lehimledik. Burada ise L298N DC motor kontrol kartı için gerekli bağlantılarımızı yaptık. Motorlarımızın ucuna kablolarımızı lehimledik. Şimdi gelin bunların hepsini birleştirelim.
Şimdi lastiklerimizi yerleştirelim. 2WD robot kitimiz hazır. Şimdi gerekli diğer malzemeleri yerleştirmeye başlayalım. L298N motor sürücü kartımızı çift taraflı bant kullanarak şuraya yapıştıralım. Ve gerekli bağlantılarını yapalım. L298N'imizi şuradaki klemenslerden gücünü ve GND'sini bağlayalım. Bağlantımıza bir göz gezdirelim. Buradan pil yatağımızdan gelen GND ve buradan Arduino'muza gidecek olan GND burada beraber topraklanıyor. Pilimizden gelen güç anahtarlanarak buraya ve Arduino'muza geliyor. Şimdi motorlarımızın bağlantısını yapalım. Motorlarımızı buradaki out 3, out 4, out 1 ve out 2'ye bağlayacağız. Hemen bağlantılarını yapalım.
Şimdi aynı şekilde Arduino'muzu da yapıştıralım. Şimdi ise mini breadboard'umuzu gerekli bağlantıları sağlayabilmek için ve MT8870 modülümüzü bağlayalım. Şimdi gerekli pin bağlantılarımızı gerçekleştirelim.
Şimdi DTMF modülümüzü beslemek için Arduino'muzdan breadboard'umuza 5 volt giriş sağladık ve GND sağladık. Buradan güç bağlantılarımızı yaptık. Q1'imizi Arduino'muzda 12. pine, Q2'yi 11'e böyle sırasıyla bağladık. Q1, Q2, Q3, Q4. 12'den 8'e kadar 8. pine ise SIQ pinimizi bağladık. L298N motor sürücü kartımızın motor bağlantılarını yapalım hemen. Artık bütün bağlantılarımız tamamlandığına göre robotumuzun nasıl çalışacağına bir göz atalım. Buradan AUX'la başka bir telefona bağlayacağız ve o telefonu başka bir telefondan arayacağız. Telefonumuzdaki tuş kısa yollarını kullanarak, tuş takımlarını kullanarak ileri, geri, sağa, sola gibi kontrolleri sağlayacağız ve aracımızın hareket etmesini izleyeceğiz. Devremiz bu kadardı.